Gidiyor uzaklardan. Meydan mı? Atalım.
Kim aldı oyunu?
Nerede gördün?
Saygını mı aldı?
Devrim kenarda. Bir de Akif.
Yok, Akif almış.
Efendim aga. Can aleykümselam.
Mete'yi arkaya çekmiş.
Vallahi kaç dedi ya?
Devrimi de almış.
O yedi yüz elli mi yedi yüz altmış mı?
Devrimle Yunus.
Kafana göre ben ne o kadar dedi galiba fabrika. Tamam be, sıkıntı yok bakalım, ayıp ediyorum. Canımsın. Hadi sağ ol.
Çok iyi be. Bu da iyi.
Ah be, geçmedi.
Bir daha bir daha.
Çok güzel düşündü çocuk.
Gitme abi. Mustafa.
Faulsüz, faulsüz.
Ver hadi ver ver.
Çevir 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 çevir.
Geri geri bir daha geri. At saygına Mustafa'ya at.
Ya alo. Buyur abim.
Ver ver.
Mustafa gel oğlum buraya doğru. Gelsin bari araba, şu kapayalım be.
Çok hızlı ama.
Abi hadi kapıyorum, işim var be. İlmi abi maç izliyorum be abi. İlmi abi maç izliyorum İlmi abi maç izliyorum be. Maç izliyorum İlmi abi. Al be abi, sıkıntı yok diyorum ya. Tamam al diyorum ben de ya.
Hadi be Muhammed. Ah be.
Ya. Allah Allah.
Hadi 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 ya. Lan. Ne yaptın lan? Ne oldu?
Bilmem.
Takip et.
Aferin oğlum be. Hadi oğlum içeri. Kamyonet var abi.
Allah Allah.
Recep sakin olun biraz.
Önde ortaya ortaya Reçko.
Ya Mete sen de o top oğlum Mete. Çıkıyordun ya sen bu toplara ya.
Defansta oynuyor artık Mete.
Aferin be.
Ya bakmadan atıyorsun ya ezbere.
Ya oğlum önümüzdeki ya. Oo. Böyle bir şey yok ya. Önüne veremiyorlar ya.
Bu suya pas attırmayacağım. Kalmadı oğlum diyorlar. <laughs>
Allah Allah.
Güzel orta.
Vur be. Ah be.
Aferin lan. İyi gördünüz. Açın işte abi.
Birbirlerine bırakıyorlar. Ortadaki toplar tehlike yaratıyor.
Yok konuşmuyorlar abi, iletişim yok.
Gir içeri, gir gir gir.
İbrahim al İbrahim. Al elini al. Çarpmalarda bir şey olmaz İbrahim.
Ama çıktı o. Tamam.
Başka oturdu oynuyor.
Aynen şey değil abi. Hürriyeti. Hürriyet. Hürriyet sahası yeni
Yeni değil oğlum, daha başlamamış.
O oraya gelemedi
Koş koş.
Dökme ama.
ya.
Ya kaç defa aynı şeyi yapıyorsunuz ya.
Bravo Kerem.
Korkarak oynuyorsunuz ya.
Ee, ya
Çok güzel.
Oğlum.
Heyecan yapıyor ya ya. O top öyle mi kontrol edilir ya?
Anlamıyorum ya. Bak ya.
Biz top kontrolü yapamıyoruz ya. Hadi Yunus Emre, koş sen göster.
Hadi be.
Bravo İbrahim.
Bir daha at.
Tamam olsun, güzel güzel.
Şöyle.
Korkarak oynamayın daha hadi. Hadi.
Öne koşabilir, dikkat et. Öne koşacaklar Çağan.
Aferin, güzel orta. Çek şuna be. Vur. Be Allah seni be.
Hop gol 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 gol.
İbrahim dikkat İbrahim. Aferin İbrahim.
Ya sektirme be.
İbo bizim eski kalecilerden ya.
Tamam sakin.
Hadi geliyor, hadi geliyor, hadi geliyor.
At önüne, at önüne biraz.
Ver oğlum, araya vermeye çalışma ya.
Yunus Emre bomboş diyor.
Allah Allah ya.
Bomboş.
Ya abi yani.
De- denemeye devam, denemeye devam.
Kaan koş Kaan koş koş, takip et Kaan ya.
Hadi oğlum. Genelde.
İndirin topu ya, indirin.
İndir, aferin, sakin bak.
Oğuz çık offside'den.
Mustafa koşu göster Mustafa.
Sakin sakin sakin.
Şimdi.
Yok offside ya, ne offside'ı be ya.
Yok yok, offside yok.
Ya Oğuz hadi be oğlum, Oğuz hadi be oğlum.
Hızlı.
Oğuz geriye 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 çıkar topu.
Hızlı hızlı.
Ya bunlar da başladı bam biz de oynayanlar niye böyle yapıyorlar?
Mecbur kalıyor.
İyi başladılar hadi. Gelecek gelecek hadi.
Sana
Çok hızlı abi.
Yordular Oğuz'u, çok yordular.
Ege, Ege sen vur Ege.
Hadi Hakan yüklendi.
Öbür taraftan gelmiyorlar ya.
Recep terse biraz Reco.
Evet.
Oğuz biraz biraz
Aha.
Eyüp'e doğru vur Eyüp'e.
dinlenmesi lazım.
Yorulmuş çocuk, koşamıyor. O normalde onu alır o.
Yatırdın para peki?
Hadi Muhammed be.
Tamam. O zaman şey yap, yatır. Şu anki şeyi yatırabilirsin.
Hadi vur be.
Döndürme döndürme döndürme.
Lan vur be. Lan vurun şuna.
Aferin lan Özgür.
Vur lan Kerem.
Çekilirsen çekilek şey olacak.
At önüne şimdi. Aa, adam
Yunus, Yunus, Yunus.
Al, al işte ya.
Çok güzel.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya.
Versene ilk gördüğüne ya.
Hadi oğlum ya.
Ver ilk gördüğüne ha. Aferin, tam çevir. İste bir daha. Bir daha iste.
Gel buraya Mustafa.
Mustafa içeri gir oğlum.
Çok iyi. Bir de sen.
Tamam bırak.
Aa.
Bırak İbrahim.
Tamam, ayağına otur.
Hadi daha rahat, daha rahat.
Dışarıda kalıyor ya. Çok dışarıda kalıyor ya.
Daha rahat. Hadi olacak olacak. Hadi Karaman, hadi hareketli.
Ayağına otur.
Ya bunlara çok rahat gol atmalar lazım abi. Onun için. İki top çözsen gol olacak zaten.
Hadi Muhammed be.
Yani yazık olacak yani beraber anladın mı abi? Bunlar olmaz yani. Aferin oğlum.
Devam. Devam. Çok iyi. Bir daha be. Be.
Al eline ha.
Selamünaleyküm.
Böyle geri pas olmaz.
Mehmet abi hoş geldin.
Merhaba.
Az önce Mehmet şöyle, Mehmet böyle diyordu şimdi.
Ee, adamın arkasından sallıyorsunuz.
Çok kötü abi. Top çeviremiyorlar ya. Baksana. Yok be, ikinci yarı maç başı.
Bas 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 bas.
İleri doğru gitme ya.
Tamam.
Abi onlarda da hiçbir şey yok ki zaten.
Gel ortaya doğru gel. Gel içeriye doğru gel.
At geriye aynen saygın ha.
Gir içeri, gir içeri. İçeri gel.
Oğlum Mustafa nereye oğlum?
Ya ulan bomboşsun bir de ya.
Aya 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 hemen çıkar.
Tribünün orada adam.
Defansa kötü be bu adam. Bak be.
Ben
Mustafa
Ya ya Allah ne pas vermiş şu adam.
Oğlum versene yanında işte çocuk ya.
Ağır.
Allah Allah, ver bir daha al oğlum topu.
Oğlum ya. İlk defa sanki top görmüşler gibi oluyor.
Bırak rahat.
Ya.
Ver öndekine, ilk öndekine ver.
Oğuz, Oğuz git köşeye git Oğuz.
Ya vallahi yapmayın şöyle şeyler ya. Böyle bir şey yok ya.
Bomboş Mustafa ya.
Seyirciler Ufuk var abi orada, alsın Ufuk'u ya. Ha, çık. Çık geride. E şimdi gol atacağız, bekle bak.
Şu an çıktı ya.
Bir de gol yiyormuş lan.
Dip dibe dip dibe iş yapıyorlar ya.
Hayır. Yerinde olmayabilir çocuklar abi.
Aynen. Çok iyi be.
Yürü! Yürü! İçeri gir.
Penaltı değil be dışarıdan.
Ya hocam ikinci aynı şey ya.
Gol, gol.
Reco. Reçko. Sakin olun biraz ya. Ufuk. Sakin olun biraz.
Sakin. Sakin.
Biraz rahat olun oğlum.
Yunus döneni, Yunus döneni takip edin oğlum.
Hocam köşedeydi ya.
O nerede yanındaydı ya?
Hocam. Ege. Biraz. Vallahi bu yan sıkı.
Kalenin direğini direğini
Ege, Ege'ye doğru kay biraz.
Vallahi çok güzel orası ama.
Ege biraz daha kay Ege.
Tamam kalsın.
Haydi.
Oldu mudur oldu mudur olması daha iyi.
Uzak direğe, uzak direğe tak.
Çok da psikopatla gittin abi.
Hadi be.
Çık çık çık. Vur.
Vur lan.
Hadi be! Hoca frikik gibi durdu önünde, ondan vuramadı çocuk.
Ayağını ayağını açmasaydı az açtı ya.
Ya be oğlum.
Olmazsın.
Bıraksa gol olacak ya.
Hadi lan.
Tamam bırak. Out hocam out.
O kadar da kör değildir ya.
Kaç dakika var be?
Biraz körlük var ama.
Rakip abi ne kadar var?
Süre soruyor.
on üç dakika şu an.
He?
Dakika on üç.
Daha daha var on dakika.
on dakika var. on iki dakika var ha.
Oo.
on iki.
Gelir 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 gelir.
Bak bak arkanda boş.
Aferin be oğlum. Ah oğlum be. Hadi oğlum hadi oğlum hadi. Ama bırak top oralara aç.
Eyüp öyle saçma. Öyle taş mı atılır Eyüp?
Bırak hoca çocuklar Allah Allah. Bırak taşı orada öğrenmez çocuklar.
Yunus neredesin? Arkaya gel Yunus ha.
Kaç kişi bekliyorsunuz orada ya? Aferin oğlum be. Hadi Ufuk be. Hadi Ufuk be. İçinden geçirme. Ufuk. Ver bana Reco boş. Reco boş.
Bir daha dön.
Aferin. Çevir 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 çevir. Çevir oğlum çevir ya.
Oğlum nereye attın ya?
Çevirin ya. Orada altta.
Mustafa gel içeri doğru gel oğlum.
Geldi Ufuk. Aferin oğlum. Aferin. Bir daha bir daha al Reco. Dön dön oğlum dön. Çabuk çabuk çabuk. Terse gittin çabuk. O al onu. Al onu be. Aferin Oğuz. Aferin Oğuz. Bu kadar ya.
Aferin. Aferin Ege.
Daha rahat. Oğuz daha rahat koçum. Recep hadi daha rahat hadi.
Hadi adam tutun güzelce hadi. Bak on üçe bak Çağan. Tamam onu tut. Öne koşacak. Dikkat et bak. Öne koşacak. Önüne geç.
Ufuk öne.
Gir oğlum gir.
Yapmayın be.
Atarsa offside.
Çek be kaleye.
Çok güzel Mete.
Aferin. Hadi açın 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 be.
Yozgat'tan mı geldi o ses? Yap orta, ortanı yap.
Vur vur.
Sağ ayak.
Sağ hazırla.
Hadi be. Vurma. Ulan Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Ulan ya. Allah'ını seven vursun be.
Vur şunu be iş.
Lan ne kamilsiniz be.
Hadi Kaan.
Vurabilecekleri en kötü şutu vurdular ya.
Sağ kaleye be.
Güzel vurdu ama direkten döndü lan.
İyi takip edin topu.
Hadi.
Lan
Tamam güzel. Hadi Kerem hadi hadi daha iyi.
Oğuz sakin olun oğlum Oğuz.
Ayak içiyle ya Oğuz. Ayak içiyle bir kontrol et topu ya.
Aa. O kontrol Sezai Hoca yazar.
Abi böyle şey oldu ama.
Hadi buyur. Allah'ım ya. Böyle bir tane karambol tamam tık. Tay tay.
Geliyor.
Yoruldu çocuk Oğuz be ya, mecbur.
Evet.
Eren mi giriyor?
Aha. Yoruldu yoruldu. Mahvoldu çocuk. Musti sende Musti.
Tepki ver.
Ne onu be?
Topun üstüne bastı, topun üstüne bastı.
Yok ya.
Bir şey yok da tepki veremiyoruz ki alalım topu. Şimdi çaprazı koşsan Yunus sen de.
Hayır offside offside offside'sin oğlum ya.
Yunus offside Yunus.
Hadi. Oğlum.
Tamam tamam.
Oğlum yavaş biraz.
Aferin tamam. Daha rahat Reco hadi. Reco on dakika vardı hadi oğlum. Ufuk hadi Ufuk.
Sakin daha var. Ufuk adamı al Mete.
Hadi karşıla.
Hadi Kaan.
Önündeki bırak.
Tık yap oğlum, tık yap.
Ama ufak be.
Oğlum Ufuk, Ufuk bomboş ya.
Oradan geçemezsin içinden bu oğlum.
Ufuk bomboş ya.
Aferin be. Hemen öne hemen öne hemen öne.
Araya araya. Reco. Aynen he. Bir sağ bir sol bir sağ.
Aferin be. Çevirin şöyle be.
Hadi bağlantı.
Hoca çekil sen de bu hocam. Gel bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Biraz yönlerinde kaleye dönmeleri lazım ya. Hep geride olmuyor bak.
Aferin bir daha sen de sen de çevir çevir güzel geliyorsunuz bu tarafa doğru.
Çektirme.
Bir daha bir daha.
Aa geri bağladım.
Bravo İbrahim.
Yemez.
Oyna oyna ki.
Bir, bir iki üç metre daha yapabilseydik onu, yaklaşabilseydik.
Vurma lan vurma lan.
Ya bir su oynay birinci yer oynayabilseydik.
Vurma lan.
Golü bulurduk.
Oğlum.
Tamam oğlum tamam.
Hadi gelecek hadi gelecek hadi.
Kaan daha az ileride dur. Daha fazla ileride dur ya.
Aynen paketi yeni açıyorum.
Aç abi şu yak da sigara bir keyif keyif sigarası. Şans sigarası şans sigarası şans.
Ben ben de bir ayağa kalkacağım ama.
Hadi be Muhammed.
Arkadakiler
Çakma lan. Abi.
Ah.
Çizgiden döndü anasını.
Abi öyle olacak bir karam böyle tamam işte.
Ah, atamayana atarlar abi.
Aynen öyle. Futbolun şeyi bu yani.
Açacağız açacağız. Geliyor birazdan.
Yedikten sonra mı?
Kalk şuraya kalk oturma sen de be kalk.
Gelin gelin böyle.
Totem yapalım ya, dur ya.
Ha sen bir otur bakalım, totem yapalım. Doğru söylüyorsun.
Sigara da yaktık.
Tabii tabii. Ben de bir şeyde giyeyim.
Aynen.
Totem yapalım.
Ahmet Hoca da bir puro
Geliyor bak geliyor.
Niye zorluyormuş ya? Ben ilk gördüğümde vereceğim, bu kadar basit ya. Aha.
Ne oldu be?
Aferin be sana be. Aferin be. Ah be oğlum be.
Vallahi çok güzel promo.
Çekme.
Aferin, aferin Reco. Hadi daha iyi, hadi daha iyi. Gol olsaydı o iyi olurdu be.
Geliyor geliyor. Sigara yapmamız lazım artık ya.
Kaan sen de.
Dur şu maçı.
Ya siz bam güm yapmayın. Siz bam güm yapmayın ya.
Önünde dur, önünde dur.
Bam güm yapmayın siz ya.
Biraz fazla oldu ya.
Çağan adamın önünde dur.
Arada uzun top da lazım olsun.
Ha?
Kaan hadi sen de.
Aha.
Abi bu.
Ya böyle top atıyorsan kaleyi tutacak. Anladın mı abi? Kaleyi tutsa riskli olur.
At saygını, at saygını.
Beş altı yedi dakika mı var abi?
beş dakika var.
O da geçtim be.
Geçti valla.
Hadi.
Hadi Mete be.
Pas veriyorum ya. Öyle pas mı verilir ya? Aferin, çök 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 çök.
Hadi Mustafa.
Mustafa fiziğini kullan biraz şu fiziğini. Mustafa.
Mustafa yoruldu yoruldu.
Kullan fiziğini ya, bu kadar ya.
İşte bu lan. Çok koş çok güzel be.
Bravo Kerem.
Bravo. İyi denemeydi ama.
Güzel.
Eren Topal.
Ufuk oyna be. Ufuk oyna. Ufuk iste be.
Ufuk istesene, konuşun biraz.
Yap bir daha.
Offside'da atmadı, iyi oldu.
Çok iyi.
Vur hadi şunu.
Ah
Vur.
Kapandı öne.
Şimdi.
Ver lan buraya. Oğlum şut değil ya.
Sakin, sakin. Tamam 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 hadi hadi.
Atalım diye uğraşıyor çocuklar ya.
Onlar da panik yapıyor.
E vur diyorsunuz, vuruyor çocuklar.
Oradan vur demedi kimse. Sen ne Samet? Kamera var.
Çevirebilse arka direğe gider.
Kimi, kimin ayağını, ayağına gitse vur diyorsunuz. kırk metre var, nereye vursun çocuklar?
Geçmez.
Şunları fırsatı çevirmemiz lazım.
Çıkın siz de çıkın Ege çıkın.
Topları fırsata çevirmemiz lazım. Hızlı geçiş.
Aferin. Ya
Aferin be. Hadi Eren. Yaparsan sen yaparsın hadi oğlum.
Bravo Kerem devam. Eyüp Eyüp.
Yakarsa sen yakarsın.
Yak lan bu gezegeni.
Offside yok, offside yok.
Atacağız be ya bunlara bir tane öyle de böyle de.
İçeri gir oğlum, içeri gir Mustafa.
on dakika yok mu?
Ver Neşko'ya ver.
on dakika yok.
Aferin oğlum size. Bravo. Çevirin işte.
Kale.
Takip takip.
Offside hocam.
Direkten ya offside ya.
Nerede
O da güzel.
Yok yok bizi bırakın biz devam edelim ya. Onlar da kaldılar.
Ama niye?
Burada
Offside oğlum nerede? İyi gördünüz valla.
Mustafa'ya hamle Mustafa hamle yapınca offside oldu.
Çek.
Gol olsa offside değil.
Var mıydı offside sence?
Var var.
Offside offside.
Mustafa öndeydi.
Kale.
Oğlum her yerden vuruyorsunuz artık.
Mustafa sakin Musti.
Hadi yaklaşın kaleye oğlum, yaklaşın ya. Kaleyi tutsun, kaleyi tutsun.
Son iki.
Şimdi.
Bravo Çağan.
Hocam.
Hocam bir şey yok
Korner o zaman.
Korner olsun be.
Korner değil mi ya?
Korner korner.
Biraz yatsaydı.
Ya korner.
Korner de aslında.
Korner verebilirdi ama.
Ben de öyle tahmin ettim ama demek ki hoca daha iyi görüyor.
Ufuk biliyoruz penaltı. Yok inan, inanmadı kendine. Aa,
Hadi ya bunu yazın be. Eyüp yazarsın bunu be. Vallahi Berk'e fena girdiler ha.
Zaman eriyor. Maç maç.
Vallahi bitirdiniz maçı. Hepsine ceza. Birer tane kitap verin okusunlar akşama.
Allah benim beyaz tane telefonu elinden bırakma. Tamam. Yeminle var ya illallah.
Aa, bırakacaklar abi.
Akşama öğlenlik telefon al. Ben kitabı boş ver. Ders çalışsalar yine iyi.
Başka bir ceza. Kitap cezası verirsek eğitime ayıp ederiz.
<laughs>
Kitap ödül olması lazım.
Doğru söylüyorum da artık.
O geçti abi artık.
Bizim memlekette zor.
Onu yazmasa geberteceğim onu.
İnşallah ya atar bunu ya.
Ben izlemiyorum.
Yunus çıktı mı? Bertu çıktı galiba. <laughs> Hadi oğlum be yaz şunu be. Ah be Eyüp be.
Atan bitirir abi. Son dakika.
Değerlendirmemiz lazım.
Oğlum kime atıyorsunuz? Nereye atıyorsunuz?
Yerden geliyor be.
Yunus Ali be.
Yerden geldi mi? Evet. Vücuttan geldi mi değil.
Bravo İbrahim. İbrahim. Hocam.
Yunus sakin sakin Yunus. Sakin. Oğlum ya var ya. Topları da ayağını almadan şey yapıyorlar ya. Pas atmaya çalışıyorlar ya.
Her an bitirebilir maç.
Hadi be Yasin Yunus. Yunus yaz be. Aferin.
Bitti ya.
on dakika.